Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle desteklenmeyen bilgisayarlara Windows on bir nasıl kurulura geçeceğiz. Arkadaşlar ilk kolay olarak ben size işlemleri e, şeyle anlatacağım. Resimlerle anlatacağım. İlk başta ben size altta link olarak Upgrade Service D L L diye bir dosya vereceğim. Bir de siz e, internetten Windows on bir I S O dosyasını indireceksiniz. Nasıl indireceğim diyorsanız ben onun nasıl indireceğinizi de göstereceğim size. Burada Upgrade Service D L L falan yazıyor. Onları falan indireceksiniz. Ondan sonra e, durun. otuza gelelim. Burada arkadaşlar e, o dosyayı sağ tıklayacaksınız. Buraya ayıkla diyeceksiniz. Ondan sonra burada Sources diye bir klasör olacak. Tıklayacaksınız o dosyanın içine. Sources diye bir klasör olacak. Sources'a tıklayacaksınız. Tıkladığınız anda şöyle bir yer gelecek size. Çıksın. Şöyle bir yer gel. Hmm, pardon. Pardon, pardon. Pardon. Şöyle bir yer gelecek arkadaşlar. Sources'ın içi olacak bakın. Sources'ın içi. Geleceksiniz bu Upgrade D L L'yi bu şeyin içine atacaksınız. Bu dosyanın içine atacaksınız. Geleceksiniz. Sürükleyeceksiniz. Ama olmadı diyen arkadaşlar için söyleyeyim. Siz bu dosyalardan herhangi birinin içine atmayacaksınız. Sources'ın içine atacaksınız. Anladınız mı? Yanlışlıkla I N F'ye gider, Migration'a gider, bir yere gider. Buraya gidecek. Anladınız mı? Buraya. Ondan sonra geleceksiniz. E, çıkacaksınız oradan. Onu attıktan sonra e, size değiştirilsin mi diye bir seçenek gelecek. Evet evet falan diyeceksiniz. Ondan sonra bu e, dosyanın içine geleceksiniz tekrardan Windows on bir Insider'ın. Geleceksiniz. Burada setup dosyası olacak. Çift tıklayacaksınız ona. Windows on bir bir şey bir şey diyecek. Öyle şeyler çıkacak. Güncelleştirmeler alınıyor. Güncelleştirmeler denetleniyor diye bir seçenek çıkacak size. Orada uzun bir süre bekleyeceksiniz. Ben de uzun süre. Bilgisayardan bilgisayara değişir. Burada uygulanabilir bildirimler ve lisans koşulları diye bir yazı çıkacak. Önceden eğer o Upgrade Service'i içine atmasaydık şöyle bir sonuç çıkacaktı. Bu bilgisayar bu ay Windows on bu bilgisayar Windows on birin en düşük işletim sistemini desteklemiyor. O yüzden de o yüzden de indirme tamamlanamıyor diyecekti. Bunu kurduğumuz için artık oraya geçtik. Kabul et diyeceğiz.
Sorunsuz bir şekilde buraya atacak. Burada kişisel dosyaları ve uygulamaları saklı diyeceksiniz. Neden diye soracak olursanız, eğer öyle bir seçenek yapmazsanız uygulamalarınız ve kişisel verileriniz sıfırlanır. Eğer onu derseniz hiçbir şekilde veri kaybetmeden Windows on bir kurulumunu sağlamış olursunuz. Burada arkadaşlar tam şurada gördüğünüz gibi Windows on bir Pro yükle diyor. Gördünüz mü? Ee, ben de Windows on Pro yüklüydü daha önceden. O yüzden Windows on bir Pro yükle yazdı. Siz eğer Windows on Home veya Home Single Launch kullanıyorsanız öyle bir seçenek çıkacaktır. Onu geçtik. Komple kurulum bitti. Diyorsanız ki ben nasıl Insider'ı ve I S O dosyasını indireceğim. Ben bunu yine linkini vereceğim size. Burada, e, hemen geleceksiniz. Windows on bir I S O dosyası in, indir yazacaksınız arkadaşlar. Geleceksiniz, bakın Microsoft'un sitesi. Tıklıyorsunuz orijinal siteye. Burada diyor ki burada bir şeyler bir şeyler diyor. Arkadaşlar eğer sizde Türkçe diline çeviriyorsa bunu İngilizce yapın. Bakın e, bu sayfa algılanan dil değil falan filan yazıyor. E, buradan da arkadaşlar algılanan dili seçin. Olmayacaktır. Geleceksiniz başka bir dil seç diyeceksiniz. Buradan doğru eğer Türkçe ise tabii Türkçe'ye çeviriyorsa buradan geleceksiniz. İngilizce yazacak. Nerede nerede nerede? İngilizce. Çevir diyeceksiniz. Tekrardan İngilizce çevrilecek. Burada böyle böyle şeyler çıkacak. Bunu buradan doğru Windows on bir falan fistan dediğinizde inmiyor arkadaşlar. Ben çok denedim. Burada yukarıda Windows Insider Preview yazıyor. Gördünüz mü? Ona tıklıyorsunuz bir kere. Burada Windows on on bir Insider Preview yazıyor. Gördünüz mü? Ona tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa geldi. Aşağıya iniyorsunuz. Burada Select Edition diyor. Tıklıyorsunuz. Buradan ikinci seçenek olan Windows on bir Insider Preview Beta Channel Build yirmi iki yirmi iki sıfır sıfır nokta yüz doksan dört yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Burada bekletiyor. Burada, e, launch yani dil seçmenizi istiyor. Buna tıklıyorsunuz. Altta en alttan Turkish'i seçiyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Burada altmış dört bit download yazıyor. Gördünüz mü? Ona tıklıyorsunuz. otuz iki bit cihazlarda inmiyor bu arada. Gördüğünüz gibi I S O dosyamız iniyor. dört virgül sekiz gigabayt büyüklüğünde bir dosya. Ona göre indirin. İnternet kötü olan arkadaşlar bilgisayarı kapatmasın bir iki gün boyunca.
Ben iptal ediyorum indirdiğim için. Ondan sonra kuruyorsunuz ve böyle bir ekran karşılıyor sizi. Kurduktan sonra o dediğim adımları yapıyorsunuz ya. Kurulum ekranında siyah bir ekran geliyor. Windows on bir işte güncellemeler falan fistan diyor. Orada hiç endişelenmeyin. Donuyor gibi falan bir şeyler oluyor. Sıfırda kalıyor uzun bir süre. birde kalıyor, ikide kalıyor, üçte kalıyor. Siz onu bırakın. Onu bırakın siz öyle. O indirme kurulumu yapar. Bu arada arkadaşlar bu işlemi sabah yapmanızı öneririm. Çünkü akşama kadar bile sürebiliyor bazen güncelleme yapıyorsunuz. Benim uzun bir süre sürdü yani. Kaç saat gibi? İki buçuk saat falan sürdü komple bitmesi. Onu hallettikten sonra Windows on biriniz yükleniyor. Dediniz ki abi dediniz buna güncelleme geliyor mu? Şimdi sen bize nereden kanıtlayacaksın bunu? Geliyorum arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi Windows on bir ya fazla gerekli değil ama ben Windows on birin arayüzünü daha çok sevdiğim için o yüzden indirdim. Bakın bana daha yeni güncelleme geldi, gördünüz mü? Bugün iki bin yirmi ikide. Yalan yok yani. Şu an iki bin yirmi, iki bin yirmi iki on altı sıfır bir iki bin yirmi birdeyiz. iki bin yirmi ikideyiz. Ee, birinci Ocağın on altısındayız. Bakın daha bugün bir güncelleme gelmiş. İlk siz yüklediğinizde bir sürü dört tane falan güncelleme gelecek. Onları yaptıktan sonra bugün gelmiş güncellemede. Buradan doğru bakın. Son denetleme bugün on iki elli sekizde gelmiş bu güncelleme. Şimdi yükle diyorum ve hiçbir sorun çıkmayacak. Yükleniyor, yüzde sıfırda şu an. Yükleniyor. İstiyorsanız bekleyebilirim. Ben beklemiyorum. Bir sonraki videoda işte derseniz iyi güncelleme geldiğinde güncellemede bir sıkıntı alıyorum gibi yorumlar yazarsanız daha çok geliştiririm yani. Ee, arkadaşlar alt kanal alt açıklama kısmında bir link daha vereceğim. Bu Emre Tekin linki. Benim anlatımımı beğenmediyseniz o abimizden de izleyebilirsiniz. Ben onun sayesinde indirdim. Dedim e, daha çok kişiye ulaşsın. O yüzden ben de kendim bir video çektim. Onun taktikleriyle indirdim. E, altına onun da linkini veririm. Benimkisini yapamazsanız ona bakarsınız ama benimkisini de izleyin yani. Videonun sonuna kadar izleyin. Herkes gibi böyle abone dilenmeyeceğim, like dilenmeyeceğim. Gönlünüzden ne geçiyorsa destek olabilirsiniz. İsterseniz de olmayabilirsiniz de. Size kalmış bir şey.
Gördüğünüz gibi yüzde yirmi beş oldu. Bu yüklenecek. Ben kapatacağım videoyu. Bu yüklenince artık yeni bir güncelleme olacak. Yerleştirme. Windows on bir kullanan tüm herkese gelecek bu güncelleme. Arkadaşlar.